Gençler merhaba. Manyetik akı kavramındayız. Akı fizikte temel bir kavram. Genelde anlamı bir alandan geçen çizgi sayısı anlamına geliyor. Buradaki manyetik akıdan kasıt da belli bir alandan dik olarak geçen manyetik alan çizgisi ya da manyetik alan şiddeti sayısıdır diye söylenebilir. Ve birimi nedir? Weber'dir. Manyetik akı aynı ışık akısı gibi. Işık akısında formül I çarpı A'ydı. Yani ışık şiddeti çarpı alandı. Burada da manyetik akı manyetik alan şiddeti çarpı alandır şeklinde yazıyoruz. Bir de cos'la çarpıyoruz. Neden cos'la çarpıyoruz? Eğer dik değilse cos'un dikini bulabilmek için cos'la çarpıyoruz. Peki bir bakalım. Şöyle elimizde bir A alanı var. Manyetik alanın şiddeti B'ymiş. O zaman B şiddeti A alanından geçerken manyetik alan şiddeti BA olur. Zaten dik olduğu için kosinüsü almayız. Formülümüz BA olur. Gelelim bu alanı birazcık teta kadar olacak şekilde yatayla eğersek. Şimdi burada öğrencilerin düştüğü en büyük problem şudur. Bu teta açısını kullanacağız zannederler. Halbuki manyetik alan çizgisiyle teta'nın arasındaki manyetik alan çizgisiyle alan arasındaki açıdır teta. Ama bize diklik kısmını soracağı için şuradaki açıyı kullanmamız lazım. Dolayısıyla manyetik akı BA çarpı dikini bulurken komşu bileşen olacağı için cos'la çarparız. Şurada açıları kullanırken dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi geliyoruz en çok karışan kavramlardan birisine. Kavramımızın ismi indüksiyon EMK'sı. Ben buna tepki pili diyorum. Çünkü indüksiyonu İngilizceden Türkçe'ye çevirmek gerçekten zor. EMK zaten biliyorsunuz pil. Elektromotor kuvvet. Elektronları kendiliğinden hareket ettiren kuvvet. Yani pil. İndüksiyon EMK'sı, ben tepki pil diyorum. Peki bakalım olayda neler var? Elimizde N sarımlı bir tel var. Bu tele bir direnç bağladım. Sonra da şöyle kapattım devreyi. Şurada acaba burada bir pil var mı yok mu ölçeyim diye bir voltmetre bağladım. Paralel bağlanır biliyorsunuz voltmetre. Sonra da elimizde bir tane mıknatısımız var. NS kutupları olan. Burada kolaylık olsun diye N'den S'ye doğru manyetik alan çizgilerinden bir tanesini şu N sarımlı bobinden geçecek şekilde bir tanesini şöyle çizdim. Ondan sonra da durumumuz şu. Bu mıknatısı bir V sabit hızıyla bu tarafa doğru yaklaştırıyoruz. Tabii ki farkındaysanız buradan geçen manyetik alan çizgilerinin bir kısmı bu alandan, kesit alandan geçerken bir kısmı geçmez. Ama hareket ettikçe içinden geçen manyetik alan çizgisi sayısı artar. Şimdi ben Buna neden tepki pili dediğimizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi buradan geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı bu mıknatısı yaklaştırdığımız zaman arttığı için doğa her türlü değişime tepki gösterir. Bir şey artıyorsa onu azaltmak ister demişken sağ elimizle şu parmaklarımızla şu şekilde çeviriyoruz. Yani şöyle oklar koyuyoruz. Tamam. Bunlar neymiş? Akım. Ben buna diyorum ki tepki akımı, onlar diyor indüksiyon akımı. Tabii ikisi de onların dediği bilimsel olarak daha doğru. Öyle bilmek lazım. Peki şimdi bu tarafı doğru aktığına göre yani burası sanki eksi, yani burası sanki artı olan bir pil oluşmuş gibi değil mi? Ama aslında burada bir pil yok. O zaman bu oluşmuş olan pile biz ne diyoruz? İndüksiyon EMK'sı ya da tepki pili. Bu bizim için çok avantajlı, önemli bir şey. Yaşasın diyoruz. Kimyasal olmayan bir yolla elektrik akımı elde ettik. Yani mangan dioksitmiş, şuymuş, nişadırmış falanmış filanmış, işte elektronlar bir taraftan diğer tarafa kopacaklar bir iyondan, ondan sonra hareket edecekler falan dememize gerek kalmadı. Fiziksel bir yolla elektrik akımı elde etmiş olduk. Peki bu arada bazılarınızın şöyle dediğini duyar gibiyim. Bu mıknatısı yaklaştırmak yerine hocam uzaklaştırsaydık ne olurdu? Peki onu inceleyelim. Uzaklaştırırsak ne olur? O zaman da içinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı azalır uzaklaştırdığım için. O zaman da azalan bir şeye nasıl tepki gösteririz? Onu artsın diye uğraşırız. Öyleyse de şöyle akım geçer. Yani buraya çizdiğimiz yönlerin tersi yönde bir indüksiyon akımı, tepki akımı geçer deriz. Yani dolayısıyla tepki pili bu yazdığımız işaretlerden ters yönde oluşur. Öyleyse sonuçta bu lamba yanar. Her iki durumda da yanar. Yani lamba arttan eksiye gelince yanacağım, eksiden artıya gelince yanmayacağım demez bize. Önemli olan bunun içinden elektronların geçmesidir. Geçince bu ısı ve ışığa dönüşen enerji ortaya çıkartır. Dolayısıyla ben bu mıknatısı şu şekilde ileri geri hareket ettirsem bu lamba yanar ve arada durduğunda söner. Fakat o kadar hızlı yaparım ki bunu. Yani gözün görme sınırı biliyorsunuz 1 bölü 24 saniyedir. Ben bunu 1 bölü 24 saniyeden, yani saniyede 25 kere, 26 kere, saniyede 30 kere, 50 kere şöyle gidip gelme hareketi yaparsam gözümüz bunun arada söndüğünü fark etmez. Lambayı sürekli yanıyor zanneder. Öyleyse ne yapmış olduk aslına bakarsanız? Basit bir jeneratör yapmış olduk. Bu arada İlla mıknatısı bu şekilde hareket ettirmek zorunda değilim. Şunu da hareket ettirsem olur. Veya ileri geri hareket ettirmek yerine bu mıknatısı şu şekilde döndürsem de olur. Neden? Çünkü döndürürken de bunun içinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı, yani manyetik akı değişir. Sürekli artar ve azalır. Dolayısıyla işte barajlarda elde ettiğimiz elektrik akımı bu yolla elde ettiğimiz elektrik akımı. Gerçi orada mıknatıs sabit tutulup şu da döndürülüyor da olabilir. Peki şöyle bir soru sorsam. Mıknatısı ve bobini aynı yöne doğru aynı hızla hareket ettirsem ne olur? O zaman işte bunun içinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı değişmez. Değişmediği için de tepki göstermez. O yüzden de indüksiyon EMK'sı oluşmaz deriz. Peki formülüne gelelim. Formül ne diyormuş?
Manyetik alan çizgileri sayısı yani manyetik akı değiştiği için zamanla tepki pili oluşuyor. Bu formüle daha sonradan eksi işareti, tepki anlamında işaret eklenmiş. Bu eksi işaretin anlamı Lenz yasası. Formülün tamamının ismi Faraday yasası. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Peki, daha önceki konularımızda neyi öğrenmiştik? Akım geçen telin etrafında manyetik alan var. Onu öğrenmiştik. Şimdi de o durumu inceleyelim. Akım geçen bir telimiz var. K, L, M, N noktalarımız var. Bir de şöyle dirençli bir telimiz var. Bu telimizi yaklaştırıyoruz K'dan L'ye. Sonra L'den M'ye götürüyoruz. Sonra da M'den N'ye götürüyoruz. Diyor ki soru bize, bu telin üzerinde hangi yöne doğru oluşur indüksiyon akımı veya oluşur mu oluşmaz mı, bunları soruyor. Şimdi bakalım. Düz telin etrafındaki manyetik alan şöyle, düz teli şöyle yapıyorduk. Birinci sağ kuralı. Şöyle de elimizi çeviriyorduk. İçeri doğru manyetik alan. Ve telden uzaklaştıkça manyetik alan yarattığı manyetik alanın şiddeti ne olur? Uzaklaştığı için azalır. Peki ben bu telimi, dirençli telimi bu tarafa doğru yaklaştırırsam, yaklaştırırken içinden geçen, çünkü çarpı olduğunu öğrenmiştik biraz önce, sağ ayak kuralından yapmıştık. İçinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı, içeriye doğru olan manyetik alan çizgilerin sayısı artar. Artan çizgilere nasıl tepki gösterirsin? Azaltmak istersin. Öyleyse şöyle bir manyetik alan, pardon, indüksiyon akımı oluşur. Artıyorsa azaltmak ister, şöyle bir indüksiyon akımı oluşur. Peki L'den M'ye götürürsek ne olur? Bakın tele olan uzaklığı değişmiyor. Yani içinden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı değişmiyor. O zaman tepki göstermez. O zaman oluşmaz diyoruz L'den M'ye götürürken. Peki M'den N'ye götürürken? Bakalım M'den N'ye doğru giderken içeri doğru olan manyetik alan çizgilerin sayısı azalıyor. O zaman azalan bir şeye ne yapmamız lazım? Arttırmak için aynı yönde oluşturmamız lazım. Dolayısıyla arttırmak istediğimizde içeriye doğru katkı sağlamak istiyoruz. Dolayısıyla da şöyle döndüreceğiz elimizi. Yani saatin yönünde bir indüksiyon akımı oluşur M'den N'ye doğru götürürken. Peki şimdi de gelelim şu duruma. Formülümüzün incelenmesine. Şimdi diyelim ki bir çerçeveden geçen manyetik alan çizgilerin sayısı düzgün bir şekilde artıyor olsun. Bu durumda oluşan indüksiyon emk'sı ya da tepki pilinin grafiği nasıl diye soruyorlar bize. Formülümüz şu. Delta phi bölü delta t, önde de eksi var. Burada manyetik alan çizgilerin sayısı ne oluyor? Yani manyetik akı artıyor. Düzenli bir şekilde artıyor. Şimdi burayı inceleyelim bu formülü. Bu formülün iki tane anlamı var çocuklar. Birinci anlamı şu. Değişimin, yani şu değişimin şu zaman değişimine oranı, yani eğim. Öyleyse buranın eğimi şurada da baksam alfa açısı desek mesela aynıdır. Şurada da baksam alfa açısı desek aynıdır. Öyleyse açı değişmediğine göre o zaman sayısı değişmeyecek diyeceğiz. Düz çizgi çıkacak yani.
Dolayısıyla peki burada artıyor. Artana nasıl tepki gösteririz? Azaltmak isteriz. Yani ters yönde. O yüzden aşağıya çizeceğiz ve açının değeri değişmediği için dümdüz çizgi çizeceğiz. Pekala, şu grafiğe bakalım. Manyetik akı ne oluyormuş? Ters tarafa doğru artıyormuş. Eksi yöne doğru artıyormuş. O zaman E'nin formülü, indüksiyon EMK'sının formülü. Eksi delta phi bölü delta T. Bu neydi? Eğim. Yani karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Burasının açısı şu alfa açısı. Buraya doğru giderken hep aynı açı değil mi? Yatayla yaptığı açı alfa değişmiyor. O zaman düz çizgi çizeceğiz. Azaldığı için de artıracak yönde, yani pozitif yönde çizeceğiz. Yani şuradaki eksinin bizim eksiye doğru artmasına tepki göstermemiz demek oluyor. Artı tarafta çizeceğiz. Peki gelelim şu duruma. Bu grafik böyle olursa ne olacak? Eksi tarafa doğru bir manyetik alan, manyetik akı varmış. Bu azalmış. Sonra da artı tarafa doğru artmış. Şimdi burada şu kısım bizim kafamızı çok karıştırır. O yüzden diyorum ki ben şu açıyla şu açı eşit mi? Eşit, iç ters. Öyleyse burayı bulursam burayı da bulmuş olurum. Neden? E'nin formülü neydi? Eksi delta phi bölü delta t. Yani ne diyorduk buna? Eğim diyorduk. Karşı bölü komşu. Şu açının eğimiyle şu açının eğimi aynıdır. Dolayısıyla da bu arada şurayı incelesek olur demiştik. Ne yapıyor burada? Artıyor. Artı tarafa doğru artıyor. O zaman buna da tepki nasıl gösterecek? Eksi tarafa gösterecek. Öyleyse eksiye çizeceğiz. Ve buradaki açıyla buradaki açı eşit olduğu için ikisinde de, yani iki aralıkta da aynı çizgiyi çizeceğiz. Yani burada phi bölü t oldu eğim. Burada da 2 phi bölü 2t oldu. Yani eğimleri eşittir diyeceğiz. Niye eksiye çizdik? Çünkü artan bir şeyi azaltmak ister tepki olarak diyeceğiz. Peki bize başka ne yapabilirler? Şöyle bir sorumuz var. Bakalım, inceleyelim sorumuzu. Bir çerçeveden geçen manyetik akının zamana bağlı değişimi delta phi, phi t eşittir eksi 4t artı 5 fonksiyonu ile tanımlanmıştır diyor. Buna göre kök 2. saniye ile kök 3. saniye arası bu çerçevede oluşan indüksiyon EMK'sı kaç volttur diyor bize. Şimdi burada bizim normalde yapmamız gereken şey şu. Buna bir kök 3 yazacağız şuradaki t yerine. Bir de kök 2 yazacağız. Sonra da değişimini bulacağız. Yani kök 3 yazdığımızda ve kök 2 yazdığımızdaki değerlerini çıkartacağız. Zamanın değişimine de kök 3 eksi kök 2 yazacağız. Önüne eksi koymayı unutmayacağız. Sonra da değerleri bulacağız. Fakat burası o kadar uzun ve matematik olarak hata yapmaya müsait ki şimdi ben size hafiften türev almayı anlatacağım. Hafiften. Bir fonksiyonumuz var. F t'ye göre değişiyor. Fonksiyonumuz şu olsun. 3t kare artı 5t eksi 4 olsun. Şimdi türev almak ya da eğim almak ikisi de aynı anlama gelir. Basitçe şöyle gösterir. Üzerine bir şöyle Çizgi atarsınız. Kuralımız şu. Değişkenin üzerindeki sayıyı öne indiririz. 3 çarpı 2 6. Burayı da 1 azaltırız. Yani t üzeri 1 yazmaya gerek yok. Artı. Burası da 5 t üzeri 1 aslında. Üzerindeki 1'i buraya getiririz. O zaman 5. Bunun da üzerini t üzeri 0 yani 1 azaltırız. Bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Yani yazmaya gerek yok. Sonra buraya geldik. Burası da aslında t üzeri 0 yani birinci kuvveti. Bu 0 buraya aşağı inerse şurası 0 yapar. Yani bunun türevi 6t artı 5 yapar. Şu fonksiyonun türevi. <coughs> Pardon. Bir tane daha yapalım alışalım diye. Ft eşittir. Mesela 8t küp eksi 4t kare artı 7t artı 6 olsun. Bunun türevini alalım. Ft eşittir. Üzerindeki rakam öne düşecek. Yani 3, 8, 24. Burayı biraz azaltacağız. T kare. Eksi. Üzerindeki rakam öne düşecek. 8. Burası biraz alacak. T. Artı. Burası t üzeri 1 aşağıya düştü. 7 çarpı 1 7. Burası t üzeri 0 yani 1 oldu. Ondan sonra burası da t üzeri 0 demek. Çarparsak zaten 0 olur. Umarım birazcık anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim burada nasıl yaptığımıza. Şimdi ne demiştik? Şurası türev demek. O zaman fonksiyonumuz neydi? Eksi 4t artı 5. Eksi 4t artı 5'in türevini alacağız. Şurası t üzeri 1 demek. Önüne düşerse eksi 4. 5t üzeri 0 olduğu için türevini alınca burası 0 yapar. Yani burası eksi 4 oldu. Bir önde de eksi var formülden gelen. 4 volt olarak bulduk. Gelelim başka bir soru tipine. Bir çerçevede oluşan manyetik akının zamana bağlı değişimi grafikteki gibidir. Sıfırdan fi artıyor, değişmiyor, fi'den sıfıra azalıyor. Buna göre diyor bu çerçevede oluşan indüksiyon EMK'sının zamana bağlı değişimi nasıl olabilir diyor, gösterin diyor bize. Şimdi burada ne yapıyorduk? Eğim alacağız. Burasının eğimi fi bölü t. Ben fi bölü t'ye E dedim. Önünde de eksi olduğu için ya da arttığı için azaltmak ister. Eksi E yazıyoruz. Eksi E. T kadar zamanda. Açı zamanla değişmediği için biz de buraya düz çizgi çiziyoruz. Hatırladınız mı? Buradaki eğim yok. Yani 0, 0. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Akı değişmediği için tepki göstermez. Tepki göstermez. Peki buradaki eğime bakalım. Burası da karşı bölü komşudan dolayı fi bölü 2t. Fi bölü t'ye e demiştik. O zaman fi bölü 2t'ye e bölü 2 deriz. E bölü 2. Açı zamanla değişmediği için düz çizeceğiz. Hocam niye artı tarafa çizdik? Çünkü azalıyorsa arttırmak ister. O yüzden de artı tarafa çiziyoruz.
Peki gelelim bir başka soru tipine. Burada da bir manyetik alan bölgemiz varmış yatay. 5 Tesla değerinde. Bir tane de alanımız varmış 10 santime 20 santim kenar uzunlukları. Bu halde duruyorken dikleştirmişiz. 0.2 saniyenin içinde dikleştirmişiz. A şıkkımız diyor ki manyetik akının değişimini bulun diyor. Yani fi'yi bulun diyor. Fi'nin değişimini. Bakalım ilk önce bir alanımızı bulalım. Alan 10 santime 20 santim olduğu için 10 çarpı 20'den 200 santimetre kare. Pratik yol neydi? Şurası kare olduğu için demek ki bunlar yüzer yüzer büyür, yüzer yüzer küçülür. Santimetre kareden desimetre kare, metre kareye 2 basamak yani 2 kere 100'e böleceğiz. Yani 10 üzeri eksi 4. Metrekareye çevirdik. 200 10 üzeri eksi 4. Son durumda manyetik akı dik olduğu için B çarpı A'dır. Manyetik alanımız 5 Tesla. Alanda 210 üzeri eksi 4. Çarptığımız zaman 0.1 Weber yapıyor. Son durumda bu. İlk durumda manyetik alan çizgilerinin hiçbirisi içinden geçmiyor. Demek ki manyetik akı 0. Değişim soruyor. Son eksi ilk dediğimiz için 0,1 eksi 0'dan 0,1 Weber yapar. B şıkkına bakalım. B şıkkında da diyor ki bu durumda oluşan indüksiyon EMK'sını yani tepki pilini bulun diyor. Formülümüz neydi? Manyetik akı zamanla değişiyor. Tepki göstermek için indüksiyon EMK'sı tepki pili oluşuyor. Ne kadar değişti? A şıkkında değişim bulmuştuk 0,1. Kaç saniyede değişti? 0,2 saniyede değişti. Bir de önünde eksimiz var. Bunları genişletirsek 1 bölü 2 yani 0,5 volt olur. Tabii ki önünde de eksi var. Bunun anlamı ne? Manyetik akı arttığı için artana azaltacak yönde tepki gösterir demek oluyor bu. Pekala. Devam edelim. Bir başka sorumuz da şu. Elimizde yatay bir manyetik alan bölgesi var. Bu yatay manyetik alana yatayla 30 derecelik açı yapacak şekilde A kesit alanlı bir yüzey koyuyoruz. Sonra bunu bir süre sonra T kadar zaman sonra 53 derece olacak şekilde birazcık dikleştiriyoruz. Buradaki manyetik akı değişimi kaç BA olur diyor soru bize. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şu kısmı yani yandan baksak şöyle görürüz. Yatayla yaptığı açı 30 derece demiş bize. 30 derece. Manyetik alan çizgileri de yatay demiş B. Şöyle. O zaman iç terslikten dolayı şurası 30 derece olur. Ama bana normalle yaptığı açı lazım 60 derece. Bulduk. Dikini bulabilmek için de cos 60 ile çarpıyoruz. O zaman BA çarpı cos 60. Cos 60 da 0,5 olduğu için 0,5 BA. Öbür durumda manyetik alan çizgileri yatayda B. Yatayla yaptığı açı 53 dereceymiş. 53 derece. İç terslikten şurası 53 olur. Ama bana dikiyle yaptığı açı lazım. Yani 37. O zaman 37'nin komşusunu bulmamız lazım. Dikliğini bulmamız için. Cos 37 ile çarpıyoruz. Cos 37 de 0,8 olduğu için 0,8 BA. Bana değişimi sorduğu için son durum eksi ilk durum 0,8 BA eksi 0,5 BA'dan manyetik akı değişimi 0,3 BA'dır diyoruz. Burada şöyle bir şeye dikkat edeceğiz.
Son durumdan ilk durum çıkartacağız ya. Yani bunun sonucu önce bu sonra bu olsaydı 0,5 eksi 0,8'den eksi 0,3 BA yapardı. Son durum eksi ilk durum bu olduğu için 0,8 BA eksi 0,3 BA dedik. O yüzden pozitif 0,3 BA çıktı. Yani değişim denildiğinde son eksi ilk olduğunu unutmayın. Buradaki işaretin önemi var. Aman dikkat.